Dünyada görmek istediğiniz değişikliğin kendisi siz olun. Sevgi insanlığın, şiddet hayvanlığın kanunudur. Kadın erkeğin esiri değil, can yoldaşı, desteği, kederlerinin ve sevinçlerinin tam anlamıyla ortağıdır. Bir insan yaptıklarının toplamıdır. Bizi yok edecekler şunlardır: İlkesiz siyaset, vicdanı sollayan eğlence, çalışmadan zenginlik, bilgili ama karaktersiz insanlar, ahlaktan yoksun bir iş dünyası, İnsan sevgisini alt plana itmiş bilim, özveriden yoksun bir din anlayışı. Göze göz, dişe diş düşüncesi bütün dünyayı kör edecek. Güç, fiziki kapasiteden değil, boyun eğmeyen iradeden gelir. Bir insanı ancak gerçekten uyuyorsa uyandırmak mümkündür. Eğer uyumuyor da uyku taklidi yapıyorsa, dünyanın bütün gayretlerini sarf etseniz nafiledir. Basit yaşa ki başkaları da var olabilsin. Gelecek bugün ne yaptığınıza göre şekillenir. Sevginin olduğu yerde hayat vardır. Sıkılmış yumruklarla el sıkışamazsınız. Düzenli, temiz ve şerefli olabilmek için paraya ihtiyacımız yoktur.
Bencilliğin gözü perdelidir. Zayıf insanlar affedemezler. Affetmek güçlülere has bir özelliktir. Önce önemsemezler, sonra gülerler, sonra kıskanırlar. En sonunda ise yenilirler. Şiddet göstermeme inancımın birinci maddesidir. Aynı zamanda o, benim itikatımın da son maddesidir. Bu dünyada öylesi aç yaşayan insanlar var ki, Tanrı onlara ancak bir somun ekmek suretinde görünebilir.